Ne oldu? Ne yaptın?
Aslı ne yapacağımı sanıyorsun da benden kolluyorsun kardeşimi bu kadar?
Vallahi bilmiyorum yani. Bu evde herkes her şeyi yapabilir gibi geliyor.
Beni de mi bilmiyorsun?
Nihayetinde senin de duvarların bu evde örüldü Mehmet.
Anneni biliyorsun ama. Ortalığı karıştıracağını biliyorsun. Onu dahil ettin.
Ya ben etmedim annemi dahil.
Amacı ortama bomba atmak da olsa nihayetinde yapılması gerekeni annenin yapması peki?
Benim Mina'nın bu yaşadığını oturup saklayacağıma inanıyor musun gerçekten?
Ben buna inansam, senin iyi niyetini bilmesem bu odayı dağıtırdım şu an. Mesele bu değil. Mesele beni düşürdüğün durum. Karından haberin yok diyor annem. Haklı mı haklı? Yalan söyledim mi?
Söylemedim. Ben yalan söylemedim, sustum. İkisi çok farklı.
Ya Aslı, özrün kabahatinden büyük. Ben Beste'yle ilgili böyle bir şey yapsam, sussam ister misin?
Beste beni geçip senden sır saklamanı ister mi? Bence sen önce kendine şunu sor. Mina niye abisini aramadı da beni aradı?
Bu sırdaşlık falan değil Aslı. Ortalığı bu kadar karıştıracak şey sır olamaz. Taşımayı kabul etmeyecektin.
Ya Allah'ın sopası yok işte. Yok. Bak evlerinde huzur muzur kalmadı. Kız gelir gelmez Mina'yı bile yoldan çıkardı. Bana bak. Ben senin şarj aletini bilerek ortalıkta bıraktım. Şimdi sen şarjımı arıyorum bahanesiyle git. Bak bakalım evin durumu ne halde. Ya keyifleneceğine şu suratının haline bak.
Anne dalga mı geçiyorsun benimle? Hey Allah'ım yarabbim. Bir tane salak kızın saçmalamalarından medet umuyoruz ya. Bunu da sineye çekerler merak etme. Olmuyor işte ya. Olmuyor. Kopmuyor fırtına. Anne ben bıktım. Bıktım. Sığıntı olmaktan bıktım. Ezilmekten bıktım anne. Bıktım. Ümitlenip yıkılmaktan bıktım ben. Bıktım.
Kızım sus. Deli deli bağırınıp durma. Şimdi baban duyacak. Delilendireceksin gece gece.
Duysun. Biri de beni duysun. Biri de beni görsün anne. Anne ben onları izlerken ölüyorum.
Kızım, intikam yeminleri edeceğine şu haline bak.
Hangi intikam? Ona çektiğimiz her bıçak bana saplanıyor günün sonunda. Anne, anne ben acıdan öleceğim. Anne ne olur gidelim. Gidelim buradan anne gidelim.
Hatice, hiçbir yere gitmiyoruz. Gitmesi gereken biri varsa o kızdır. Bunu kafanıza koyun.
Sana dokunmuyor mu bu olanlar baba? Hiç mi görmüyorsun halimi?
Güzel kızım, ben her şeyi görüyorum da, duyuyorum da. O senin akan gözyaşın, o kızın söylediği her laf, o kızın her tavrı kurşun gibi buraya giriyor. Ama ben topluyorum kızım. Ve ben bu mesele kapandı demeden bu mesele kapanmayacak. O yüzden şimdi o güzel gözyaşlarını sil. Artık ağlayıp da benim yüreğimi dağlama. Sual etme. Bekle. Ben nasıl bekliyorsam, annen nasıl bekliyorsa sen de bekle.
Bak kız, baban ne güzel dedi. Topla artık kendini. Sen benim dediğimi yap. Git şarjını almaya, dolan ortalıkta. Onlar birbirine girsin, sen keyfini çıkar.
Şarjımı unutmuşum da.
Su içmeye gelmiştim ben de. Ben alırdım.
Açsan sana bir şeyler hazırlayayım. Peynirli fesleğenli bir tost falan.
Yok değilim. Teşekkürler. İyi geceler.
Mehmet. Değdi mi bu kadar mutsuzluğa?
Hatice, inan bunu konuşmanın zamanı değil şu an.
Bana bir cevap borçlusun.
Ben senin canını yakmak istemiyorum ki.
Yakamazsın ki. Ama sen yanacaksın. Ben görüyorum bunu dışarıda.
Seni çok iyi tanıyorum. Neler çektiğini görüyorum. Nasıl arada sıkışıp kaldığını görüyorum. O kız görmeyecek seni. Senin onu göremediğin gibi.
Hatice, biz birbirimizde kimsenin göremediğini görüyoruz. Ben onunlayken kendimi bile yeni keşfetmeye başladım. Ben onunlayken kimsenin yanında olamadığım insan oluyorum. Evet haklısın, zor olacak, hırpalanıyoruz. Ama ben onun yanındayken keşfetmeye başladım kendimi. Ve bu ateşte kül olmaya razıyım. Lütfen eğer senin de böyle bir beklentin varsa gözünü seveyim olmasın. Artık bu konuyu konuşmayalım, yakışık kalmaz.
Benim beklentim yok. Kalmadı. Biliyorum. Ben kül oldum. Sen de olma diye uyarmak istedim. Ama sen de haklısın. Gönül yanmaya razı olunca söz kâr etmiyor.
Hatice, bak senin de karşına öyle biri çıktığında...
Ne yapıyorsunuz ya siz?
İyi geceler.
Sen böyle akbaba gibi dolaşacak mısın sürekli bizim tepemizde?
Aslı.
Ne Aslı ne? Ya ne yapıyorsunuz siz böyle mutfağın köşesinde fısır fısır bu saatte?
Ben bunu almaya gelmiştim.
Seni dinliyorum Mehmet.
Aslı niye bakıyorsun öyle? Su içmeye geldim.
Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle? Ne diye tutuyorsun kızın elini kolunu tenha köşelerde?
Ne diyorsun sen ya? O ne demek?
Ya farkında değil misin? Bu kız böyle sinsi sinsi bizi ayırmaya çalışıyor. Görüyorum ben, salak değilim ya.
Aslı kıza da yaşattığım şeyler kolay değil ki.
Aa, çok pardon. Çok özür dilerim. Çağıralım, ne yapalım? Geri çağıralım, telafi edelim durumu. Ben mani olmayayım.
Delirdin iyice sen.
Evet, delirdim. Ya sen ne kadar meraklısın böyle mutfak köşelerinde sinsi sinsi seni beklemesine.
Tesadüf diyorum Aslı, tesadüf. Şarjı bitmiş kızın.
Ya bana gelince 40 tane soru ama kıza gelince hemen inanıyorsun.
Aynı şey mi ikisi? Aslı. Aslı bir konuşabilir miyiz? Aslı çocukluk yapıyorsun ama aç şunu konuşalım.
Git olgun bir destek al o zaman.
Saçmalıyorsun.
Yatıyorum ben, iyi geceler.
Hatice, biz birbirimizde kimsenin göremediğini görüyoruz. Ben onunlayken kendimi bile yeni keşfetmeye başladım. Ben onunlayken kimsenin yanında olamadığım insan oluyorum. Evet haklısın. Zor olacak, hırpalanıyoruz. Ama ben bu ateşte kül olmaya razıyım. Lütfen eğer senin de böyle bir beklentin varsa gözünü seveyim olmasın.
Ne zaman canın yansa bu kadar derinden, sanırsın mümkün değil bir daha üzülmen. Ne inat, ne gözü kara, ne dayanıklı yürek. Acıyor aynı yerden her şeye rağmen. Ne akıl kâr ediyor ne fikir o sırada. Biliyorsun geçiyor zamanla ama ne fayda. Yaralı tepeden tırnağa herkes yaralı. Alışılmıyor acıya, yok kaidesi kuralı. Kanayıp ne kadar tutabilirsin gül uğruna dikeni? Ne gelen anladı ne giden olanı biteni. Adıyorum aşka geri kalanımı, suya söylerim gitti en son yalanımı. Aşkında en hesapsız, kitapsız olanını yaşamazsam kara kapıya kaydedin beni. Adıyorum aşka geri kalanımı, suya söylerim gitti en son yalanımı. Aşkında en hesapsız, kitapsız olanını yaşamazsam kara kapıya kaydedin beni.